Metrekareye yirmi kilogramın üstündeki yağış tehlikeli yağış oluyor. Bizim dün özellikle yoğun yağışların yoğun olduğu yerlerdeki miktarımız metrekareye kırk kilogramdır. Bu da özellikle bu tür afetlerde olağanüstü bir yağış olarak ifade edilmektedir. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün haftalık hava tahminleri de göz önünde bulundurulduğunda önümüzdeki beş gün boyunca ilimiz genelindeki bazı bölgelerde